Malta'nın başkenti Valletta'dan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün size güncel vize oranlarımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle iki tip vize türü var. Biri kısa dönem, biri uzun dönem. Yani on iki hafta ve altı gelirseniz bu kısa dönem, on beş hafta ve üzeri gelirseniz uzun dönem diye geçiyor. on beş hafta ve üzeri gelirseniz toplayacağınız evrak listesi çok az. on iki hafta ve altı gelirseniz toplayacağınız evrak listesi uzun dönemin neredeyse iki katı. Ayrıca kısa dönemde vize alma oranımız yüzde elli iken uzun dönemde bu yüzde doksana kadar çıkıyor. Bu oranları tamamen öğrencilerimize yaptığımız vize başvurularının sonucuna göre söylüyorum. Eğer Malta'da on iki haftalık bir dil eğitimi almayı planlıyorsanız size tavsiyem bunu en azından on beş haftaya tamamlamak. Hem vize süreciniz çok daha kolay olacak hem de vize alma oranınız çok daha yüksek olacak. Zaten eğer yurt dışında dil eğitimi almayı planlıyorsanız, eğer imkanınız varsa uzun dönem gelin. Bu sizin dil gelişiminiz açısından da iyi olacaktır. Buraya geldiğinizde ilk bir, bir buçuk ayınız oryantasyonla geçiyor. Daha sonrasında üç ay geldiğinizi farz edelim. Geriye bir buçuk ay bir şey kalmıyor. O yüzden uzun dönem gelirseniz hem sizin için daha verimli geçme şansı var, hem daha uygun fiyatlı olacak. Ayrıca uzun dönem gelirseniz de okulların birbirinden güzel kampanyaları var. Daha detaylı ve ücretsiz bilgi almak isterseniz açıklamaya yazdığım WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarından acentemizi takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.